Türkiye Eurovision Şarkı Yarışması'na ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Semiha Yankı'nın seslendirdiği "Seninle Bir Dakika" isimli şarkıyla katıldı ve bu katılım Türkiye'yi hüsrana uğrattı. Çünkü sadece üç puan alarak son sıralarda yer almıştır ve bunun üzerine iki yıl Eurovision'a katılmamıştır. Dil konusunda özgürlük getirilmesi ve televoting sisteme geçilmesinin ardından Türk katılımcıları önceki yıllara göre daha iyi sonuç aldılar. bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar on altıncı sıradan yukarısını göremeyen Türkiye, bin dokuz yüz doksan altıda Şebnem Paker'in beşinci Mevsim şarkısıyla Türkiye'nin Eurovision rekorunu kırıyor ve elli yedi puan topluyor. Derece olarak ise ancak iki, on ikinci olabilen Paker, Eurovision macerası ise burada bitmiyor. bin dokuz yüz doksan yedide Şebnem Paker, bugün bile hala Eurovision tarihinin tüm ülkeler klasmanında gelmiş geçmiş en iyi şarkılardan biri olarak gösterilen "Dinle" şarkısıyla katılmıştır. yüz yirmi bir puan toplayan Paker, çekişmeli bir yarışmanın ardından üçüncü olmuştur ve yıllardır Türkiye'nin aldığı en iyi başarıdır. Paker aynı zamanda Türkiye'de üst üste iki kez yarışmaya katılan ilk ve tek isim olmuştur. bin dokuz yüz doksan dokuzda Tuğba Önal, "Dön Artık" şarkısıyla on altıncı olmuş ve yirmi bir puan toplayabilmiştir. Türkiye, doksanlı yılları Tuğba Önal ve Grup Mistik'le katılmış ve iyi başarılar elde edemeden kapatmıştır. Türkiye, iki bin iki yılına kadar Şebnem Paker'in elde ettiği başarıyı bir türlü tekrar edememiştir. Hepimizi heyecanlandıran yıl. iki bin üçte Sertap Erener Every Way That I Can isimli şarkıyla Eurovision Şarkı Yarışması'nda ülkeye ilk birinciliği kazandırıyor. otuz yıllık hasretin sonunda birinci olan Türkiye'de halk sokağa dökülüyor ve bunu kutluyor. Every Way That I Can isimli şarkı ilk defa tüm sözleri İngilizce olan bir şarkı olarak Türkiye'yi zafere getiren parça oluyor. iki bin dörtte İstanbul'da yarışmaya ev sahipliği yapan Türkiye'yi bu yıl For Real isimli şarkıyla Athena temsil etmiştir ve yüz doksan beş puan toplayarak dördüncü olmuştur. Bu şarkı ile Türkiye Eurovision tarihindeki en yüksek puanı kazandırmıştır ve hala bu rekor kırılamamıştır. iki bin yedide Kenan Doğulu Shake It Up Şekerim isimli şarkıyla yüz altmış üç puan toplayarak dördüncü olmuştur. iki bin sekizde Mor ve Ötesi Deli isimli Türkçe şarkıyla yüz otuz sekiz puan toplayıp finalde yedinci olmuştur. iki bin dokuz yılında Türkiye'ye Hadise'nin Düm Tek Tek isimli şarkısıyla yüz on yedi puan toplayarak başka bir dördüncülük daha elde etmiştir. iki bin onda müzik grubu maNga We Could Be The Same isimli şarkıyla yüz yetmiş puan toplayarak finalde ikinci oldu ve bu Türkiye'nin aldığı son beş yıldaki en iyi sonuç olmuştur.
Türkiye bu başarılı sonuçlarına devam ederken iki bin on birde Düsseldorf'ta temsil eden Yüksek Sadakat grubu finale kalamamıştır ve Türkiye'yi yarı final uygulamasına geçilen iki bin dört yılından beri ilk defa büyük finale çıkamadı. iki bin on ikide ise Can Bonomo'nun seslendirdiği Love Me Back isimli şarkı ile yüz on iki puan toplayıp Türkiye bir kez daha yedinci olmuştur. iki bin on üç yılında ülke kurallarına yapılan değişiklikler ve politik oylama sebep gösterilerek Malmö'de gerçekleştirecek yarışmadan çekildiğini bildirmiştir. iki bin on dört ve iki bin on beş yılında da yarışmadan çekilen Türkiye, iki bin on altı yılından itibaren tekrar katılmaya karar vermiştir.